Tabletimi ve kalemimi alıp dersime başlıyorum. Hepimize iyi dersler.
Konumuz kenarortay bağıntıları. Bir üçgende bir kenarın, mesela B C kenarının orta noktasını karşı köşeye, yani A köşesine birleştiren doğru parçası A C'ye kenarortay diyoruz arkadaşlar. Benzer şekilde B F kenarortaydır. Aynı şekilde E C kenarortaydır. Bir üçgende kenarortaylar bir noktada kesişirler. Bu noktaya üçgensel bölgenin ağırlık merkezi Center of Gravity'den G harfiyle gösterilir. Kenarortay üzerindeki ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı, yani bu noktanın köşeye olan uzaklığının kenarın ortasına olan uzaklığına oranı iki birimdir. bire iki oranı vardır. Şekilde de görüldüğü gibi iki y'ye y, z'ye iki z, iki x'e x olarak söyleyebiliriz. Bir üçgen verildiğinde, bir kenarortay çizildiğinde, diğer kenarortay da çizildiğinde üçüncüyü vermesine gerek kalmadan bu noktanın ağırlık merkezi olduğu söylenebilir. Örnekle izah edelim. A B C bir üçgen, A D ve B E kenarortay olarak verilmiş. A K uzunluğunu on olarak verilmiş. K E'yi de dört olarak vermiş. B K'dan K D'nin farkını soruyor. Şimdi ağırlık merkezi olduğu için ikiye bir oranı olacak. on ise beş, burası küçük parça dört ise burası sekiz olacak. Dolayısıyla B K sekiz, K D de beş birim olduğu için fark üç santimetre olarak bulunmuş olur. A B C bir dik üçgen, G ağırlık merkezi on iki ve dokuz verilmiş, X nedir diye soruyor. Eğer G ağırlık merkezi ise bunu söylüyorsa bu kenarortayların kesişim noktası olduğu için tabanı iki eşit parçaya böleceğinden burası dokuz birim olur. Dolayısıyla dokuz on iki dik üçgen olduğu için dokuz on iki on beş özel üçgeni var. on beşi üçe bölersek beşi aşağıda onu yukarıda olur. X de on santimetre olarak bulunmuş olur. Ağırlık merkezi olma şartları A D'nin oranlarını iki x'e x diye tabanların oranını da bire bir verdiyse artık G noktasına ağırlık merkezidir diyebiliriz. Veya yine A D kenarı iki eşit parçaya böldüğü belli ise Y'ye iki Y şeklinde bire iki oranı varsa yine G'yi bir ağırlık merkezidir diyebiliriz. Kenarlarla ilgili bir şey yok fakat bire iki oranı iki yerde vermiş ve kesişim noktasını söylemişse G yine ağırlık merkezi olması için yeterlidir. Örnek A B C bir üçgen, A E eşittir E B vermiş ve üç eşitlik verilmiş, beş sekiz verilmiş. Buradan ikiye bir oranı A, A ve A olduğu için ikiye bir oranı olduğu için kenarında eşit böldüğü için K noktası ağırlık merkezidir diyebiliriz. K eşittir G'dir diyebiliriz. O halde bire iki oranından beşe on birim olduğunu söyleyebiliriz. A K'yı bulduk. Kenarortayların kesim noktası olduğu için D noktası orta nokta olacağından buralarda sekiz birim, yani D C'de sekiz olur. Toplam on sekiz olarak bulduk. A B C bir üçgen, A D açıortay, diklik var. Hemen aklımıza ne gelecekti arkadaşlar? Yaki. Yani açıortay ve diklik olduğu için aynı zamanda bu bir kenarortaydır ve bu bir ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla A E eşittir B E on altı, B C'yi on altı vermiş. O halde buralar sekiz sekiz. A D on sekiz verilmiş. on sekizi üçe bölüyoruz. altıya on iki olarak altı sekiz dik üçgen olduğu için on birim. bire iki oranı olduğu için on ise burası da beş birim. Yani E C'nin uzunluğu on beş santimetre olarak bulunmuş olur. A B C bir üçgen, G ağırlık merkezi, diklik var, on santimetre var. X nedir diye soruyor. G'nin ağırlık merkezi belli olduğuna göre burayı uzattığımızda dik üçgen olduğu için tabanı iki eşit parçaya bölecek. Fantastik dörtlüyü hatırlarsanız bir, iki ve üçüncü olarak dik varsa burası da birbirine eşittir. Yani burada bir ikizkenar dik üçgen var. Yani o halde on sa buralar beş, beş, beş olarak yazabiliriz. Dolayısıyla x on santimetre olur. üç, bir, iki kuralı D, E ve F orta noktalar olmak üzere, kenarların orta noktaları olmak üzere G noktası hem A B C üçgeninin hem de D E F üçgeninin ağırlık merkezidir. Gördüğünüz gibi küçük üçgende D E F'de bire iki oranı görülüyor. Büyük üçgende de burada ikiye dört yine bire iki oranı görülüyor. üç, bir, iki oranı mevcut. Bir örnekle izah edelim. A B C bir üçgen, F, E ve D orta noktalarmış, diklik var. A K dokuz, G E beş santimetre, B C nedir diye soruyor bizden. E, F, E ve D orta noktalar olduğu için orta noktalara inilen B E kenarortay doğrusu, A D de kenarortay doğrusu. Dolayısıyla G'nin ağırlık merkezi olduğunu söyleyebiliriz. Ağırlık merkezi olduğu için, orta noktalar olduğu için K noktası da burada F E D üçgeni için kenarın orta noktası diyebiliriz. Dolayısıyla üç, bir, iki kuralımız vardı hatırlarsanız. üç olan yer dokuz ise bir olan yer üçe bölersek üç birim, iki olan yer iki kere üç altı birim şeklinde yazabiliriz. Daha sonra biz B C'ye ulaşmak istiyoruz. G E beş ise iki katı yine kenarortay teoremden on. Dolayısıyla altı, sekiz, on üçgeni olduğu için sekiz, sekiz, on altı santimetre olarak bulmuş olur. Alan özellikleri. E noktası ağırlık merkezi olmayacak şekilde altı bölgenin alanları birbirine eşittir. S yazabiliriz. Bir tane kenarortayı çizdiğimizde alanlar üç S üç S olarak iki eşit parçaya böler. Ya da iki tanesini çizdiğimizde A D ile B F'yi Gördüğünüz gibi küçük parçaları S, büyük parçaları da iki S olarak böler. Eğer ağırlık merkezinden köşelere doğru parçalarını çizdiğimizde ise iki S, iki S, iki S şeklinde A B C üçgenini üç eşit parçaya ayırmış oluruz. G'den kenar ortayların bittiği noktalara çizdiğimizde doğru parçalarını ise yine benzer şekilde iki S, iki S olarak bölmüş olur. B A C bir dik üçgen, G ağırlık merkezi on iki yedi verilmiş. B G C'nin alanı nedir diye soruyor. Burada önce alan A B C'yi bulalım. Dik üçgen olduğu için iki dik kenarın çarpımının yarısı bize alanı verir. kırk iki santimetre kare olarak bulmuş oluruz. Burada biraz önceki verdiğimiz kural gereği üçe böldüğümüzde taralı alanı on dört olarak bulmuş oluruz. A B C bir üçgen, G ağırlık merkezi, E C Y A dersek A E iki A olur. A F ile F B birbirine eşit ve A G E'yi sekiz olarak vermiş. Bizden de B D G F soruluyor. G ile C'yi birleştirdiğimizde yükseklikleri aynı olan üçgenlerin tabanları oranı alanlar oranına eşitti. Dolayısıyla sekiz olan yer iki A ise A'nın karşısındaki olan yer dört olacaktır. Bunu bu şekilde yazabiliriz. Benzer şekilde kenarortay teoreminden K'ya iki K oranı olduğu için A G C üçgenin alanı on iki santimetre ise iki K'ya karşılık gelen yer on iki ise K'ya karşılık gelen yer yarısı altı olacaktır. Benzer şekilde G ile B'yi birleştirirsek buralarında altışar birim kare olduğu bulunur. Dolayısıyla taralı alan on iki olarak bulunmuş olur. Toplamı da yirmi dört S. A B C üçgeninin kenarortaylarıyla oluşan küçük üçgen ve büyük üçgeni bu şekilde e, ayırdığımızda G iki üçgeninde ağırlık merkezi olacak şekilde alanlar e, üç S büyük parçalar, küçük parçalarda S olacak şekilde ayrılmış olur. Eğer kenarların orta noktalarını birleştiren üçgeni aldığımızda ise e, A B C üçgeni dört eşit alana bölünmüş olur. Diğer son şeklimizde ise neyi anlatmak istiyor? Biz burada üçüncü şekildeki F noktasını B C doğrultusunda istediğimiz yere oynatabiliriz. Fakat bu D E F üçgenin alanı A olarak kalır. Nedenine bakalım. bire bir oranı bire bir oranı olduğu için D E ile B C birbirine paraleldir. Dolayısıyla paralel olduğundan dolayı bu aradaki uzaklık sabittir, H yüksekliği. Dolayısıyla F noktasını siz mesela şuraya taşıdığınızda D E F'nin alanı yine taban çarpı yükseklik bölü ikiden aynı alana eşit olur. Veya işte C köşesine taşıdığınızı varsayalım. O zaman da yine taban çarpı yükseklik bölü ikiden yine alan aynı olur. Veya B'ye taşıdığınızda da aynı şey olur. Örneklerle bakalım. A B C bir dik üçgen, D E F orta noktalar, üç ve dört verilmiş. Taralı alan nedir diye soruyor. Yine burada önce tüm alandan gidelim. Alan A B C'yi bulalım arkadaşlar. Nedir? altı birim A B çarpı B C sekiz birim. Yarısı dik üçgen olduğu için dik kenarların çarpımının yarısı olduğu için yirmi dört olarak bulmuş oluruz. Şimdi biliyorsunuz biraz önce söylemiştik, yirmi dört parçaya ayırdığımız yirmi dördün altıda biri, altıya bölersek burası dört birim, şu parçanın da bir birim olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla taralı alan beş santimetre kare olarak bulunmuş olur. A B C bir üçgen, A D ile D B birbirine eşit, A E ile E C eşit, yedi on bir verilmiş. Bizden C E F alanı nedir diye soruyor. D E ve B C birbirine paralel ol-, olduğu için bu F noktasını alalım arkadaşlar. B noktasına taşıyalım. Dolayısıyla B noktasına taşıdığımızda veyahut da C noktasına taşıdığımızda bu alan değişmeyecek. Orta noktaya taşıyalım. Şu şekliyle orta noktaya taşıyalım. on bir birim olarak yine duruyor. Ama biz şunu biliyoruz. Eğer burası orta noktaysa on bir tüm alanın dörtte birini oluşturacak. Dolayısıyla bu parçalar da on birer birim olacak. Dolayısıyla kalan buradaki küçük kısımda dört birim olarak olacak. Şuranın tamamını, yani D, E, C, B şu şekilde, şu şeklin tümünün alanı ne oldu? on bir artı on bir artı dört artı yediden, yani üç tane on birden otuz üç oldu. otuz üçten on bir ve yediyi çıkarttığımızda on bir ile yedinin toplamı, yani on sekizi çıkarttığımızda on beş olarak bu parçanın alanını bulmuş oluruz. G ağırlık merkezi diyor. Diklik var. on iki, on üç var. X nedir diye soruyor. Diklikten dolayı üç, beş, on iki, on üç üçgeni bildiğimiz bir üçgen. Bunu çizelim. G'nin ağırlık merkezi olduğunu verdiğine göre burayı uzattığımızda bire iki oranından beşe on olduğunu, dolayısıyla yine bir dik üçgen var. Nedir? on beş, on iki verilmiş. dokuz, on iki, on beş üçgeni olduğunu ve bu noktanın K noktası diyelim, B C'nin orta noktası olduğunu söyleyebiliriz. Neden? G ağırlık merkezi ve oradan uzattığımız için. Dolayısıyla dokuz, beş daha on dört birim burası, on dört birim burası. X dediğimiz yer B H uzunluğu on dört artı dokuzdan yirmi üç olarak. A B C bir üçgen, G ağırlık merkezi, Ee, verilen D C E G'nin alanı otuz iki verilmiş. D C'ye iki A dersek B D A olur. Benzer şekilde A E dediğimiz yere üç K dersek E C dediğimiz yer iki K olur. Orandan dolayı bizden tamamının alanını istiyor. Kenarortayların tamamını çizelim arkadaşlar. Şu şekilde kenarortaylarımızı çizelim. Ee, bu parça bu parçaya eşit olacak. Şu parçada, evet, şu parçada bu parçaya eşit olacak. O halde biraz önce verdiğimiz oranlar burada şu anda tutmayacak. Rasyonel sayılarla uğraşmamak için arkadaşlar oranların iki katını alıyorum. Yani iki A'ya dört A yapıyorum. Burayı da dört K'ya altı K yapıyorum. Toplam altı A olduğu için yarısı üç A'ya üç A olacak. üç A olması için küçük parçamız D H diyelim buraya mesela. A olacak. Geriye kalan bu parçada üç A olacak. Benzer şekilde toplamı on birim, yani on K olduğu için yarısı beş K olacak. O halde bu parça K ise buraya beş K kalacak. Benzer şekilde dört K burası beş K'ya beş K olarak. Dikkat ederseniz burası üç A, burası beş K. beş K. Dolayısıyla üç ile beşin ekoku, ekokundan on beş olduğu için biz on beş üzerinden yürüyelim. Yani eğer şu parçamız on beş olsa diye başlayalım arkadaşlar. Ne oldu? Burası üçlük kısımdı. Yani üçlük kısım on beş ise üçe bölersek burası beş birim kare olarak. Benzer mantıkla şimdi beş K olan yer tamamı on beş biliyorsunuz. Çünkü her bir parçamızın on beş olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla beş olan yer on beş ise bir olan yer beşe böldüğümüz zaman burası üç. Geriye kaç kalıyor? Burası da on iki. E, taralı bölgeye bakalım. on iki artı on beş artı beş topladığımızda otuz iki olur. Yani aslında otuz iki K olarak bulduk fakat birebir oranı olduğu için doğru oldu. Dolayısıyla altı çarpı on beşten doksan olarak alanı bulmuş oluyoruz.
Dersimi izlediğiniz için teşekkür ederim. Dersin daha faydalı olması için lütfen pekiştirme soruları çözün ve derslere devam edin.